Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız. Bugün sizin de çok fazlaca istediğiniz bir şey yapıyorum. Bugün bir günlüğüne her şey ama her şeyi köpek yapıyoruz. Yani bir köpüş yapıyoruz. Bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Siz de çok fazla istemiştiniz yorumlarda. Kedi olduktan sonra lütfen abla, lütfen abla köpek de yapar mısınız dediniz. Ben de sizi kıramadım. Bugün de her şeyi ama her şeyi köpek yapıyorum. Unutmadan şunu hatırlatmak istiyorum. Roblox kullanıcı adım Busra Altin Y T. Beni buradan followlarsanız ben oyundayken beraber bana joinlenip beraber oyunlar oynayabiliriz. Bu mükemmel bir şey olur. Furkan abinizin hesabı da siyah giyen genç Y T arkadaşlar. Onu da followlayın ve siyah grubumuzu takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi buraya köpeğimiz için çok güzel bir oda, böyle yeşilliklerin arasında onun bir kulübesini falan yaptım. Böyle tatlı, buraya da dog yazdım. Bence mükemmel oldu. Gerçekten harika oldu. Kulübe bence çok güzel oldu. Gerçekten harika oldu. Hatta dog'u çağıralım. Bakalım içinde bir yatsın, nasıl olacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Wow, çok güzel arkadaşlar. Köpeğime kulübe yaptım. Mükemmel oldu. İçinde harika duruyor. Tam bir köpeğe uygun her şey. Bugün her şey ama her şey köpek olduğu için onlar için her şeyi yapacağım arkadaşlar. Bu harika bir şey. Dog bence yerini aşırı çok sevdi.
Evet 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 orayı çok sevdim ya. Çok güzel yapmışsın. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. O zaman ben de hemen bir köpek kostümü giyiyorum arkadaşlar ve videomuza sonradan Dog'u da alalım hemen. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir kuyruğum ve çok tatlı bir kafam oldu. Bir köpek maskesi ve bir köpek kuyruğu giyindim. Bence mükemmel oldu. Yeterli. Şu anda sanki maskeli baloya gideceğim. Öyle yani. Öyle düşünün. Bir günlük her şey köpek arkadaşlar. Bu harika bir şey. Sence sana benzedi mi Dog?
Bence birazcık benzemişsin ama birazcık keşke beni yatağımdan kaldırmasaydın. Sevmiştim orayı.
Wow, gerçekten sevdiğine çok sevindim. Bak bugün her şey ama her şey köpek olduğu için senin her istediğini yapabilirim. Ne istiyorsan hemen bana söyle.
Gidelim de biraz hediye aç o zaman.
Tamam, gidelim. Hediye açalım o zaman. Bakalım hediyede neler çıkacak. Hangisinden açmamı istersin? Hangisini istiyorsun?
İlk başta küçükten başlayalım, sonra büyüğe doğru.
Tamam o zaman, tamam, küçükten başlayalım. Hemen bunu alalım. Bakalım, açalım. Bakalım belki bugün iyi bir şey çıkar. Köpeğimiz bugün şanslı mı arkadaşlar? Gerçekten aşırı merak ediyorum. Oha. Oha. Bu mu çıktı? Olmaz. O zaman bundan devam edelim geri. Sıra sıra demiştin. Hemen bakalım, buna bakalım. Açıyorum. Açtım. Ne çıktı? Allah Allah. Sadece balon verdi. İnanmıyorum arkadaşlar. Gerçekten şu anda o büyük hediye açacağım ve bu büyük hediyeden ne çıkacak aşırı merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bugün her şey köpek. Lütfen şanslı gitsin biraz gün. İp çıktı. Sadece ip çıktı. Şansına küs. Bir şey çıkmadı maalesef. Arkadaşlar bugün her şey ama her şey köpek. O yüzden hemen köpek arabamıza çağırmak istiyorum. Bakın Dog'un aynısı. Gerçekten aynısı. Şuna bakın ya. Şuna bakın. Şuna bakın. İkisi aynısı gerçekten. Bununla böyle gezelim biraz. Bence mükemmel arkadaşlar. Harika gidiyor. Gerçekten kulübesi her şeyi, her şeyi bugün Adopt Me'de köpek olarak geçecek. Bu Mükemmel bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok komik olmadı mı sizce de? Şu tipime bakar mısınız? Bir tane kız köpek bulamadım ki. Hepsi erkek köpek koymuşsunuz maskeleri. İnanmıyorum. Her neyse yine de tatlı olmuş. İp de elimde kaldı arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım nerelere gitmek istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Ah, kaza yaptık, özür dilerim. Ben biraz acıktın sanırım. Ben sana buradan bir tane ne versem? Hmm, çok güzel, bunu yersin. Bence sen bunu seversin. İstersen sosis de verebilirim.
Beni parka götür.
Ha tamam, seni parka götüreyim. Hatta bu köpek arabasıyla gidelim. Bence mükemmel olur eğer dönebilirsem rahatça. Evet döndüm arkadaşlar. Bu sefer başardım. Evet arkadaşlar, parka doğru geldik şu anda ve mükemmel bir şey. Gel gel beraber şöyle kucağıma da alayım seni. Beraber böyle trampolinden falan atlayalım. Wow, her şey mükemmel arkadaşlar. Şu anda aşırı derecede eğleniyoruz ve ben hemen bu doku içeriye almak istiyorum ve diğerini çağırmak istiyorum. Bence harika bir şey olacak. Evet arkadaşlar, diğer dokum mavi arkadaşı geldi. Bu harika bir şey. Dokçum hoş geldin.
Hoş bulduk ama ben diğer doku sevmiyorum. Ben daha havalıyım ve daha tatlıyım.
Hayır ya, o da güzel, sen de güzel. İkiniz de ne olsunuz hem de.
Hayır hayır ben daha tatlıyım. O tatlı falan değil. Sakın bir daha onu yanımıza çağırma, tamam mı dostum?
Tamam da yani dostum falan ne oluyoruz sana?
Ben çok yaşlıyım. Adopt Me'de bayağı bir eskiyim. Çok yaşlıyım o yüzden dostum.
Tamam ha dostum, tamam öyle olsun. Bakalım senin fileğine bakalım bir. Mükemmel arkadaşlar. Her şey köpek, her şey dog.
Yani her şey ben olunca gerçekten like'lar çok olur bence. Bence bir sürü arkadaşlar like atar diye düşünüyorum.
Bilmem ki, belki atarlar belki atmazlar. Arkadaşlar kendileri bilir. Umarım beğenirler ve like'a basarlar şu anda.
Bence atarlar yani, beni görünce atmaları gerekiyor.
Okula gitmen gerekiyor senin. Hemen okula gidelim. Gel beraber götüreyim seni ben okula. Evet gel, okul görevini de gör. Mükemmel bir şey arkadaşlar. Gerçekten harika. Bugün her şeyi sizin için köpek yaptım. Ben de bir köpek kostümü giydim. Köpek kafam harika duruyor. Bu sıcakta sizin için köpek kafası giydim. Gördünüz mü? Sizin için her şey arkadaşlar. Sizin için. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu dogu bir trade'de denemek istiyorum. Bakalım bugün her şey köpek ya. Bir köpek trade yapmak istiyorum. Bakalım köpek trade'inde bana neler verecekler. Aşırı merak ediyorum. Hemen oraya ışınlanmak istiyorum. School görevi bitsin hemen. Evet arkadaşlar, şu anda bir normal dogu deneyelim. Bakalım neon normal doga neler verecekler. Şöyle üstüne de bineyim, fileğini de kullanayım. Bakalım ne vereceksiniz bana. Aa, trade'im açık mı? Değil. Ben trade'imi de açtım arkadaşlar. Bakalım normal bir doga neler verecekler. Bir şey verecekler mi? Ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Trade gelmiyor şu anda arkadaşlar. Eğer çok beğenselerdi hemen trade atarlardı. Bakalım kim neler verecek. Aşırı derecede merak ediyorum. Trade. Evet. Evet gördüğünüz üzere arkadaşlar normal bir dog arkadaşımıza trade atan olmadı arkadaşlar. O yüzden ben de buradan bunu buraya çıkarmak istiyorum. Hemen ride'ını da kullanalım. Bakalım buna ne verecekler. Aşırı derecede merak ediyorum. Görün bunu, görün bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen buna trade geldi. Görüyorsunuz bu gerçekten ama gerçekten aşırı değerli pet. Hemen oha. Bak gördüğünüz gibi free ride bir kanguru veriyor ama Dejline'e basmak zorundayım. Wow, bakın. Şu anda akıyor buna. Wow, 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 wow. Başa baş diyor ama hayır, bu daha değerli. Gerçekten bu daha değerli bence. Dejline'e basmak istiyorum. Unicorn. Bakın arkadaşlar, gerçekten bunu istiyorlar. Bunu çok istiyorlar. Diğer normale hiçbir şey koymadılar. Unicorn geldi. Bakalım bunun karşı. Wow. dört tane hem de iki tanesi play right olan bir albino veriyor arkadaşlar. Wow, gitti arkadaşlar. Bunu vermeyeceğimi anladı bence. O yüzden gitti. Evet, tekrar bu arkadaşımız geldi ama bakalım ne koyacak. Hayır, ona olmaz. Gerçekten olmaz. Wow, diğer petini de koyuyor. Şu anda diğer petini de koydu arkadaşlar. Gerçekten buna karşı ilgi fazla. Bakalım kim ne verecek? Aşırı merak ediyorum. Başka kimler neler verebilecek? Winner geldi. Bakalım Winner bunun karşısında bana ne vereceksin? Wow, İnek yumurtası verdi. Wow, box verdi. Bright bir arı veriyor arkadaşlar. Bayağı bir şey veriyor ve maymun veriyor arkadaşlar. İnanmıyorum ama olmaz. Gerçekten olmaz. Bakalım bu arkadaşımız bunun karşısında bize ne verecek? Gerçekten trade'lerin gördüğünüz ne kadar fazlalaştığını, buna karşı ilginin ne kadar olduğunu şu anda gördüğünüz Free Light bir legendary bir kanguru veriyor. Ama ben bunu kabul etmeyeceğim. Hem neon hem de kolay kolay bulunmayan, hatta olmayan bir pet. Siz nasıl onları verirsiniz? Olmaz, kabul edemem gerçekten. Başka kimler neler verecek? Wow, unicorn motoru veriyor. Her şeyini kullanmak istiyor ama bunun karşısında sence onlar olur mu? Bence olmaz arkadaşlar. Maalesef olmaz. Hemen diğer arkadaşımız geldi. Bakalım bunun karşısında bana ne vereceksin? Güzel, fena değil ama bunun karşılığı olacağını sanmıyorum. Gerçekten bunun karşılığında Monkey Girl geldi. Bakalım bize bunun karşılığında ne vereceksin? Bence güzel şeyler koyabilirsin. Right bir wow, legendary güzel. Mega Neon Dog veriyor arkadaşlar bunun karşısında. Mega Neon ve Neon bir tipe bak veriyor arkadaşlar. Bence çok güzel bir teklif yaptı. Ama mavi bulunmuyor. Bak o kabul etti ama ben kabul edemem. Evet arkadaşlar, D K bize bunun karşısında ne verecek? Wow. Wow wow. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Mükemmel şeyler verdi. Gerçekten mükemmel şeyler verdi. Ama Dejline'e basmak zorundayım. Dur dur, sessiz ol. Ne yapıyorsun? Korkutma insanları. Yoksa sana trade atmazlar.
Tamam tamam, sustum.
Big Boss geldi. Wow. Şu an right bir maymun koydu. Olmaz. Dejline'a basıyorum. Gerçekten olmaz. Harika bir köpek videosuydu. Gerçekten bu da çok değerli. Hemen buna karşı ilgiler çoğaldı. Evet arkadaşlar, son olarak da köpek tasmamızı takalım. Bence harika durdu. Gerçekten bence mükemmel, bir gün boyunca her şeyi köpek yaptık. Bence harika oldu. Doglar da bence aşırı mutlu.
Evet evet aşırı mutlu olduk bugün. Çok mutluyuz.
Wow, çok güzel. Ben de aşırı derecede mutlu oldum arkadaşlar. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka istediğiniz şeyler varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Bunları sizin için hemen yapabilirim arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman
Evet.